Sen nasıl kalbin sıkıştı Allah için?
Bak 32 bin.
Bu hesaptan mı açacağım ya?
Aynen şu anda açtık.
Ömer Aydın'ı yaz kanka.
Tamam telefon versene bir.
Vereceğim bir saniye. 32 bin. Amına koyayım.
Hele bir versene bir. Müzik açma ha. Telif diye telif geliyor direkt.
Abi. Bak 72 bin. 10 ay önce.
Versene bir.
Bak ama canlı yayına bak. Ya, bir sikim yok bak.
Ya saçmalama bak tamam abi.
Bak.
Biz burada bilmiyoruz 70 bin izlendiğini.
İşte o zaman çok kişi vardı. 500-600 kişi vardı yayında da.
Kapattıktan sonra yorum alta gelen yorumlar var ya pıt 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 pıt.
Hala birader.
72 bin abi, 32 bin, 72 bin görmüştüm.
Müzik aç direkt şey oluyor. Telif melif oluyor ha.
Açmadım abi, Bluetooth'tan çıktım zaten.
Aha birader geldi. Yine iki merhaba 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 merhaba.
Yaz Ömer AYDINOĞLU. Abi. Abone ol bakayım kanki.
Kanka abone olsana sen de birader. Bu kanalda sanatı olduğunu unutmayın.
Eve gidince izle, hepsi makara kanka, ben sana söyleyeyim. Çok makara var. Sen ne yaptın? iPhone almayı düşünüyordun kanka.
Yok abi alamıyoruz daha ne?
Daha var mı?
Daha var ya.
Bu müzik sesi nereden geliyor?
Yan tarafta. Dur Can abi gideyim de bana çay versin, kahve versin, kahve versin.
<clears throat> Uzun zamandır yayın açmışız. Bir otursun bakın ne olacak.
Belki var ya bir senedir yayın açmıyor. Gir bakayım canlı yayın geçmişine. Kanki. Abi canlı yayın izleyeceğim. Hesaba gir. Canlı.
Abi sen 4 sene değil.
4 ay önce yapmışsın işte. Sen demek ki
O zaman yarım saniye falan ya.
2-3 ay var aynen.
Biz devam etseydik şu an bir şey için milyon izleniyorduk ha Salman.
Ha?
Bir şey diyorsa 500 bin kişi izlerdi bizi.
Aynen milyona yaklaşıyorduk.
Devam etseydiniz abi.
Aynen. Kanka ne oldu biliyor musun? İşte buradaki eleman ayrıldı. O oldu, bu oldu.
Eleman da boş muhabbetti.
Biri cezaevine girdi.
Hala bir de biri öldü.
Biri öldü. Motor kazasında öldü amına koyayım.
Ne diyorsun ya?
Hem de en çok makara yaptığımız shortslara gir, en fazla izlenilen shortslar.
Ha 20 bin izlendi kanka video.
Shortslara girsene bir.
Bak gir onu görürsün. Hatta olan Salman, olan Allah rahmet eylesin be.
Babacım bekle.
Siz bayağı video çekiyormuşsunuz ya.
24 bin bak. Bayağı kişi oldu biliyor musun? Bu cezaevinde. Bu.
Tamam.
Sakin sarılmıyor herhalde değil mi? Aa bak bu suyu adam öldü.
Aleykümselam, aleykümselam. Merhaba, hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. 5 yıl oldu mu yayın açmayalı?
Bir bakayım.
Yoksa 15 yıl mı oldu?
Beni de göstereceğim bu. Bu beyazlı.
Spora başladım. Felaket spor yapıyorum.
Tanıyor oğlum sen o beyazlı aslında. Tanıyor musun? Murat abi.
Yeni gelen gençler aleykümselam. Abi iyiyim sağ ol kardeşim, sen nasılsın Ayşe?
Evet tamam. Bizi tanıdık
Ayşe Karabaş.
Burada oturuyor hemen yukarıda merdivenlerin orada.
Oldu. Tabi oldu biraderim.
Ha.
Uğurcan, Kral. Unutulduk galiba.
Ulan kaçtıysa biz buradaki müşterilerle canlı yapıyoruz.
Salman. Hele gelsene, hatırlayacaklar mı acaba? Gelsene bir.
Beni mi?
Aynen.
Abi dur ya ben tıraşımı
Belki oğlum kilo almış lan.
Beni hatırlamazlar ya biz. Abi biz kilo aldık çöktük. Ayşe Karabaş neyin başı bu?
Tövbe estağfurullah.
Lan terbiyesiz Uğurcan.
Uğurcan ne diyorsun Uğurcan? Ben sana kafana sokayım. Terbiyesiz.
Böyle insanlar küfür ediyor bana.
Ben sana kolumu sokayım. Çocuk.
Herkesin hoşuna gidiyor. Eve gidince videolarını izleyeceğim.
Oğlum terbiyesizlik yapma lan. Oğlan beş seni. Terbiyesiz insan.
Çok makara videolarım ya.
Salman şekerli şeyleri bırak. Hatırladın mı sen? Kanka buradaki kimse tanımıyor Salman herhalde. Salman burada çok sağlam yayıncıydı.
Ben evet.
Tam bir oğlan beşti.
Hatta bütün karılar bana Instagram'dan atıyordu.
Ulan Salman, ulan Salman.
Bizi arıyordular oğlum. Google Maps'ten Ömer abinin numarasını buluyordular.
Söyleme, söyleme boş ver. Sıçma.
Bir tane küçük küçük durmadan arıyor.
Abi ne yaptı abi? Dedim senin kafanın gelmişini geçmişini hadi yeter. Fazla sılala tenim setene.
Her dakika Ömer abi arıyordu. Her dakika.
Öyle oğlum boş ver kral boş ver ya. Beyni meyni atsana bize. Boş ver. Uğurcan ne yapar? Uğurcan'a kolumu sokayım. Sen nerelisin Cani?
Oğlum sen benim videoları izlesen var ya diyeceksin ki bu ne amına koyayım çekiyor.
Yeni gelen arkadaşlar bir yayını paylaşabilir miyiz? Beğeni meğeni butonu falan filan butonu yok mu burada? İzmir'de yaşayan var mı içinizde?
Bir tanesi vardı ya burada yaşayan. Burada yaşayan. Üstleri çok kısa mı oldu?
Antalya Kepez. Ulan Antalya'ya geldim ha kanki.
Sağ taraf. Sağ taraf aynen. Fransa zaten sonra.
Oo Bilo hoş geldin.
O zaman sizi katmayalım.
Yok.
Aleykümselam. Bilo sen bugün gitmedin işe.
Ne iş oğlum?
Nasıl işi?
Baba gitsin.
Yemin et. Sen dükkan barda.
Kim açmıştı?
Dükkanı bıraktın mı?
He.
Ha?
Valla.
Ciddi misin?
Oo Ömer.
Ne zaman?
Çok oldu.
Ya Salman ben kapatayım mı yoksa kapatmayayım mı?
Ben biliyorum abi.
TikTok'ta açan yapıyorsun.
Dursun sen birazdan gelip bakarsın. Salma.
Dursun. Dur annem benim işim az kaldı dursun.
Sen böyle gelirsin bakarsın tamam mı?
Nedir oğlum o?
Yok baba YouTube ya.
Ne, canlı yayın işte.
Öyle.
Sen ne yapıyorsun o?
İyi babuş ne olsun?
Ay.
Gel. Sen ne yaptın? Kendi bıraktın. Ya dalga geçer ne iş yapsın? Cevap versene.
Vallahi oğlum vallahi.
Ha?
Şimdi ne yapsın? Gel buraya.
Galeri.
Baba tam galerici olmuş. Galeri. Helal sen galeri sana olmaz kardeşim. Galeri pis adamın işidir. Namussuz adamın işidir. Gerçi namussuz adam da yapar.
Sana ne oğlum ya?
Ya gerçi namussuz adam da yapar ama işte.
Ben namussuz
Kısaltayım biraz daha kanki.
Hangi arabalar var şimdi size gece?
Satmadı ya.
Ha?
Ne lazım sabah?
Valla.
Porsche yok sadece.
He?
Porsche Maserati.
Şey lazım ya bir tane.
Bu arkaları çok kısaltmayacağım gelmesin diye.
Ikon Mega.
Var.
Kaç model?
Mega mı?
He.
Satınca mı dikeyim ya?
Mega yok. Clio var.
Aynen kanka.
Clio. Mega lazım. Mega. Hani hepsi vardı az önce.
Ucuna dokunmadım ama çok kısaltmam.
Tamam. BMW lazım sana, BMW.
Vadeli ise vade verebiliriz. 12 ay 24 ay vade.
Yok vadeli işimiz yok, bizim paramız var. Senin işin olsa zınk paranı vereceğim, yol ol. Ne işim olur vadeli?
<coughs> Ama beni full yatır tıraş yapman lazım bak bu sene.
Gel ben sana vade vereyim kardeş. Niye hayırdır?
Sektör değişti daha tehlikeli ben parası vermem.
Peki sen şimdi dükkan ne oldu?
Ben amcam verdi.
Geçeyim mi tane?
Geçemem.
Amcan aldı direkt.
Ne?
O işlet artık.
Emin misin oğlum?
Ticarete
Eminim abi baksana saça.
Salman.
Hey.
Bak gel 21 kişi var şimdi yayında.
20 kişi.
Ben halledeceğim abi orayı. Sen bırak, açık bırak, ben halledeceğim. İşim 10 dakika.
Emo kaç takipçiniz var?
3500 dedik işte şimdi 2000
900 falan.
En yüksek canlı video kaç kişi izlenmiş?
70 70 70 kaç mı?
Short videom kaç kişi izledi biliyor musun benim? Short videomu.
Kaç?
2 milyon 400 kişi.
Tamam tamam abi yeter.
Ha?
Evet, aynen hesabı göstereyim.
Yeter kanka.
Bir dakika.
Arkaları kısaldım abi sonra.
Abi popüler videolarımı
Kısaltırız. Yatıyor ya.
Ben şimdi önleri kaldırıyorum ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaç kişi var biliyor musun kanalımda benim?
Bakıyorum arkalar uzun duruyor önde.
5858 kişi var. Popüler gidiyorum abi.
Ne tamam abi?
Nasıl izlenme?
Dur kanka.
Nasıl Keşer nasıl?
İyi süper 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 de
Abi iyi değil mi?
bu kanal boş ama bir işe yaramıyor bu kanal.
Ne?
Şimdi benim arkadaşımda da var mesela.
Evet.
500 bin abonesi var. 500 bin abone.
Tamam.
Senin kendini izletmen lazım kardeşim.
Benzetmem işte.
Senin sıfatı aşkını izletmen lazım.
Boş ver ya. Bak zamanı gelince TikTok'ta nasıl ama? TikTok'ta 8 bin diyor.
Böyle miydi abi? Tıraşı mıydı zaten?
Hele gel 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 saçını aç.
Ne?
Yayında tıraşını çekiyordu.
Yayında mı?
Atiye da Ati'nin gelmişini geçmiş ya.
Yok ben alıyorum telefonu buraya koyuyorum.
İyi hareketlere bak.
Nasıl?
Fermanlarımı yapıyorum.
İyi.
Orijinal hepsi ha Keşer rahat ol sen.
Bayağı.
Mikrofon da aldım.
Bayağı takılırız ya.
Fena takılırım. Şimdi iyi mi?
Güzel abi.
Niye video çekmiyorsun? Niye böyle şey yapıyorsun?
Karşında.
He.
Mikrofon aldım.
Kaşlarını almıyorum.
Yok abi.
Hangisini aldın?
Bir yıkayayım seni o zaman.
Nasıl alıyor ki abi kaşları ya?
Küçük
İyi bir şey alsaydın keşke.
Usturayla alayım.
Nasıl?
Aldım ya güzel bir şey aldım.
Gel bakayım geri.
İyi bir şey alsaydın çünkü mikrofon bir kere alacağım bitti.
Nasıl alacak ki?
Gerçi bence de. Bir orkestra alsan sen yeterli.
Bir sonrakini alırsın o zaman bunları.
Olur.
Hayırlısı olsun ama ondan sonra beraber.
Bak.
Abla.
Tamam küpeyi ne kadar aldın?
Kanka şu kaşlarını aldım.
Ama ben işte biraz uçuyor yani biraz daha çok.
Ne kadar?
Bu çift satılıyormuş kanka.
Aldım götürüyorum aldım.
Allah yanlış olmasa
Güzel güzel.
200-300 lira bir şey kanka. İki tane.
Yani çifti yani.
Tek satılmıyor ha?
Çifti yani.
Ben almışım inşallah.
Aynen.
Gümüş mü?
Yani bilmiyorum.
Ne yapıyor?
Abla bir şeyler anlattı ama
Bir tane 10 lira ya.
Gümüştür ya.
zannetmiyorum yani.
8 milyon 10 lira.
Kelle o kadar vermez ya.
Ne var? 2 milyon 2 milyon
Ha?
Sen görmüşsün.
lira.
Gümüşün şu an öyle küpesi 15 dolar falan.
İster
Çok pahalı ya.
15 dolar 200 liradan fazla şu an ya.
Ama bir işin babası nasıl olur?
Yani.
Ya
Sen ne zaman aldın ki abi?
Hı?
Sen takmaya oluyor ya.
yok ben sakal makası arasın olur mu?
Bekle.
Ne olur?
Güzel değil mi?
Güzel abi.
Olur mu? Ben arasın olur mu?
Her türlü verilebilir. Ben böyle seviyorum kanka.
Taşı büyük ya ondan.
Olur. İnşaatı söyle yeter ha.
Benim pırlanta vardı oğlum. 8 numara.
8 karat mı?
Aynen.
Ne? Küpe mi?
Çeşme'de güreş yaptık gitti.
Tamam.
Düşürdün ha 8 karat.
Yırtıldı oğlum, kulağıma tık. Çıktı kulağımdan.
Hemen göstereyim.
Ben sana diyorum dere sokağında.
Soğuk yap atalım abi.
Soğuk mu?
Hadi ben
Emin misin?
Baba yok
Gel.
Ama 20 derece oldu
kendisi ha.
Ne özelliği var?
var ya.
Bu taşaktır ha.
Ne özelliği var? Ne özelliği var?
Bakın. Bakma canım. Baksana oğlum öküz gibidir. Hemen göstereyim bekle bana. Bu çok felaket bir şey.
Bakayım.
Mikrofon bana nasıl demiş ama şimdi kaç para olmuş acaba? Bakayım kaç para.
Markası ne?
Dij.
G.
Hı. Sen nasıl sen öyle?
Ben hiç gördüm onu ya.
Hı?
Görürsün bir şeyde Media Mark'ta gördüm ben o diziyi.
Ne demek şeyden de alabilirim
Altın
O videoların hepsinde zayıfladım.
abi.
Vallahi yaşlandık artık.
6 milyon ya.
Bir de bir ara sarı yapmışsın şalvarlı.
Marka altın ya. Diyor markayı gördüm ben.
Sarı, o sarıydı kanka.
Uçma daraydı ha.
Gri de aslında da. Yani birkaç gün sonra geçtikten sonra gri.
Çok çirkinleştirir.
Sarı mı oldu?
Yok yok, grileşti kanka. İlk baş sarı gibi görünüyordu.
Evet.
Yok, kim oldu?
Orada yeni yapmışsın.
Aynen. Yeni yapılıyor ya. Ondan öyle. Bir de mor şampuan var. Her gün onunla yıkayacağım.
Ne oluyor bu?
Aynen öyle.
Ne diyorsun abi?
Ha?
Bayağı bakacaksın oraya. Bayağı bakacaksın saçına yani.
Aynen. Fön çekeyim mi?
Yok abi gerek yok ya.
Böyle öne doğru mu kalsın?
Ya da tara abi ya. Tara tara.
Tamam mı? Abi 250 metre ta kilometre kadar gidiyor.
Aslında böyle de yakışıyor değil mi Salman abi?
Öne doğru mu?
Ya bak bunu görüşürüz.
Yakışıyor kanka.
Ama 150 lira ben vermem.
Yakışıklı adamsın ama.
Yakışmıyorsa, yakışmıyorsa söyle abi.
Ne var? Ya ben şey yapamam. Ne ben haklı alıyorum.
Yakışıklı adamsın abi.
Tamam yakışmıyorsa söyle Salman abi.
Haklı alıyorum.
Öne doğru da yakışıyor kanka.
Ben daha iyi.
Evet.
Yani evde olursan tarama bence zaten.
Tersi amca ne dedi sana?
Ben öyle yapıyorum. Ben çocuklarda da tarama yapıyorum da.
Hı?
Ben kendimde de taradım.
Amca ne dedi? Ne dedi?
Yani ben de
Ver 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 ver.
Bir de ben köpük yaparım.
Yok ya.
He?
Ben tıraş olursam saçımı kırayım.
Daha konuşmamışsın.
Değil mi böyle?
İyi abi.
Sen maaş alayım dedin orada.
Bak sana şuralar nasıl olacak böyle?
Nasıl?
Maaş alayım dedin.
İşte kanka kısaltmayacağız ki dikelecek bunlar, anladın mı?
Ama adam yok çalışıyor.
Böyle kalsın.
Ya adam çalışmıyor. Çalışıyor mu orada?
Ben bunları kısaltınca dikelecek bunlar.
Tabii canım.
Zaten bunları indirmek uğraş.
Amca çalışıyor mu?
Ama o kadar uzun değil yani. Bir tık böyle.
Görmüyor musun dükkanı? Ben ne yapalım?
Oğlum mal oluyor.
Ya öyle sağ ol abi.
Aynen.
Ha bana vardı değil mi?
Tabii canım.
Senin telefonun ne kaldı abi?
Benim mi? 13 kanka.
Bir versene fotoğraf çekelim.
Ya bana dağlar taşlar. Ya Allah Allah. Ambulans mı
Galeri nasıl?
Güzel.
Ha. Nerededir birader?
Ben sana kapanmış senin.
Buca'da he?
Almış lan da.
Kira mı alıyor dükkanı yoksa?
Ya.
Kira kaç para?
25.
He?
25.
Oha.
Ne lan 25 lira?
He?
25 lira nedir?
Bir mahalledir amına. Mahallede sokayım 25 lira para verilmez. Pazara gidiyor.
Ya 80 lira veriyorum ama.
He?
80 lira.
Ama sen o dükkan normal değil mi? Büyüktür da kardeşim. Ahır gibi dükkan değil bir de sen o dükkanın olduğu yer var ya. Mahşer gibi yer amına koyayım.
Bam.
Sen şeydeki dükkana mı atıyorsun?
Bam bam bam.
Ben dükkanı.
Çam dibi.
Hmm.
Sen kalk çam dibiyle o şeyi bir size tepe atamıyorsun. Yeşil bağları, yeşil bağlar mısın orası?
Yiyor. Bırak.
Ben Fırat var, Fırat'ı bir tutuyorsun.
Sen ne diyorsun?
Sağ ol sen abi.
Atayım mı sana?
Baba.
Ben attım kendime.
Attın mı?
Yok değil mi?
Aynen. Tamam iyi
Allah can suyu.
Boksör müsün?
akşamlar görüşürüz.
Allah'a emanet kanki.
He? Bu ay başlıyorum işte. Sen gelecek mi? Ben fitness'a gidiyorum.
Boksa.
Fitness'a gidiyorum da.
Neresi?
Osman amına kafada.
Kaç sen neresi? Dükkanı?
Buca'da. Yeni bir şeyde o Yıldız Mahallesi'nde var ya.
Neresi?
Tropik.
Yar bana dağlar.
Hey caddede.
Ha aynen.
Taşlar.
Ama 29 günüm kaldı. 29 bitti mi şeye gideceğim. Şey gitti mi? Şey başladı mı spora?
Bana.
Soner.
Boksa başlamadı.
Niye?
İş çıkmıyor ya şu an.
Daha artık yol verdi he.
Ya çok şey çalışıyor.
Ne yapıyor ki?
Çalışıyor.
Ne iş yapıyor?
Antrenör.
He?
Antrenör.
Daha idmanlar eskisi gibi yapmıyor he? Niye lan birader? Piç olduktan sonra.
Yok masa sana yaparım.
He?
Yaparım yok güzel tamam.
Sen gelecek mi?
Boksa?
He.
Yok da.
Niye?
Soner yok benden geliyor.
Ne?
Soner yok benden geliyor.
Soner'i ne yapacaksın amına koyayım? Gel ben varım. Ben geçeceğim, ben gideceğim.
Bakar ya ama zor.
Valla gel gel amına koyayım, üşürsün 2 ay sonra değil Soner'in amına koyarız. Soner'i var ya yamulturuz gel. Öyle gülme.
Zor.
Bir insanın içinde varsa içindeki canavarı uyandıracaksın. Kim var? Kim var yerleşti insanlar?
Ne?
Yayında mı? Ben varım.
Vay be brokoli.
4'e 4.
Ben de araba yapacak.
Hangi araba var şimdi size?
Böyle yapsak.
Ha?
Yine 4'e 4.
Yani konsinye mi çalışıyorsunuz? Kendi arabanızı mı? Çözemedim ama.
Kendi arabam konsiye araba olur mu?
3'e 5.
Oluyorum, adamlar yapıyor.
Abi iki tane Ege var, iki tane, üç tane Linea var. Opel Astra var. Jeep Renegade var.
Götürüyor musunuz pazar mazara yoksa yok?
C180 var. Yok ha.
Hiç. Niye?
Alo.
Ne gerek var ya?
Hey.
Pazar günleri, pazar günleri, pazar.
Yok ama ne ki burada?
Ha.
Evet. Tamam kanka.
Satılıyor yani orada da satılıyor kral. Yani sen koşturmak istersen her türlü ekmek var.
Tamam kanka.
Allah uygundur.
He?
Tamam.
Rüzgar orada rüzgar.
Ne alakası var abicim? Öyle deme. Ben mesela araba alacaktım. Ben pazara gittim hafta.
Yar bana taşlar.
Hı hı.
Rüzgar diyorsun da hiçbir alakası yok kardeşim.
Dağlar bile ağladı.
Adam oraya Porsche getirip koyar. Doğan Televize getirip koyar.
Sen gittin gideli.
Sen ona bakmayacaksın.
Gittin baktın aldın mı?
Almadım.
Niye?
Tamam da bana uygun bir şey olsa
Yüksek yüksek. Pazar yüksek.
Bav.
kral yüksek yani bana uygun bir şey olsa alacaktım.
Bav.
Olmadı, olmadı, almadım.
L.
Mesela ne arıyorsun mesela?
Ben şey alacaktım. Ne diyeyim o? Golf molf gibi bir şeydi. Polo molo gibi bir şey arıyordum. Aldım, aldım mesela. Facebook'tan buldum, aldım.
Ne aldın?
Polo aldım.
Nerede?
Menemen'den aldım.
Kullanıyor musun şu an?
He, kullanıyorum.
Oğlum adam en son orada ne? Sileceğim mi? O çok ağır ya.
He? Ne?
Sileceğim orada da çok ağır ya.
He valla sivilce var abi. İki tane sivilce ama.
Ha. Hayat acı ha.
Hiç şey yok değil mi? Konsinye araç yok. Ha, kendi aracınız.
Konsiye de geliyor.
He?
Geliyor konsiye.
Alıyor musunuz?
He.
Çünkü daha önce bu hafta bir tane bizim abi bir tane Audi aldı. Audi A3 aldı.
Hı hı.
Adam dedi bu araç bizim değil baba dedi. Müşterinin dedi. Ama araba da kız gibi daha.
Doğru. Olur ya baba.
He? He?
Ne yaptın memleket işini?
Ne?
Memleket işi ne yaptın?
Bilirim daha baba yazı kesin bilir.
Tabii işte.
Banko, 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 banko. Bin, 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 bin. Dedi. Ben de kendime gidip burada galeri açacağım.
Valla abdest çıkıyorsa zaten veriyor oğlum.
He?
Abdest çıkıyorsa zaten veriyor.
Tamam da baba herkes kendi nasibini yer kardeşim. Biz onların müşterisini çalmış mıyız ya da onların arabasını çalıp satmış mıyız? Yok. Ama da her geçen gün insanlar evleniyor. Her geçen gün alım satım oluyor. Mecbur bir şeyler dönecek. Ya olmadan yine bir kere arpa buğday alıp satacağım.
Ha?
Arpa buğday.
Olabilir.
Olur ha?
Anlıyorsan olabilir.
Bir tane grup açsana da kendine arkadaşlar. Böyle İstanbul şey Facebook grubu.
Ne için?
He? Alım satım grubu.
Yok ama gerek yok ama müşteri kendi geliyor zaten.
Babacım nereden geliyor? Sarıslardan mı geliyor?
Sahiplenme geliyor.
He?
Sahiplenme geliyor.
Yok ya sahibine sorun daha çok saldır. Sağa sola da saldır kardeşim.
Ama efendim az kaldı. Yani daha 2-3 ay geçsin.
Ha.
Sen orada bir anlaşma var. Onu yaparsak
Ne anlaşması?
peşinatla araba satışı.
Ne yapıyor?
Peşinat araba satışı.
Peşinat?
Peşinat araba satışı.
Nasıl yani peşinde araba?
Çek, senet abi. 200 milyar olsa ben araba vereceğim.
He?
200 milyar araba vereceğim.
200 milyon.
He.
Kime veriyorsun arabayı?
Sen kendi araba alacağım ya yanında mesela.
Öyle.
Araba 1 milyonda mı diyelim.
Evet.
Hani 200 milyar peşinat veriyorsun abi. Arabayı alıyorsun.
Paranın devamını kim verir?
Sen verirsin.
Tamam da kardeşim adam götürdü vermedi. Sen paranı kimden alacaksın?
İşkence. İşkence edeceğim ama.
Ya kanka tamam da biz mesela adam gitti kaza yaptı pert etti arabayı ne olacak?
Şöyle.
Tövbe estağfurullah. Kurusun. Ya tuhaf bir insansın. Kardeşim adam götürdü arabayı pert etti.
Adamı işkence ediyor ama.
Kral adamı sikeceksin adam sana, adam sana ne diyecek? Hep gel beni sik mi diyecek amına?
Ya, diyorsun sikeceğiz.
Ciddi ciddi mesela adam arabanı aldı götürdü pert etti amına.